İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu şöyle buyuruyor. Bizim bir komşumuz vardı. Müslümandı. Fakat bazı yanlışları vardı. Vefat etmek üzereydi. Komşuluk hakkı üzere beni çağırdılar. Gittim ve gördüm. Komadaydı. Kendisine Allahu Teala'nın izniyle teveccühte bulundum. Kalbine manevi bir hal üzere baktım. Zifiri karanlık, bulutlar çökmüş, iman nuru söndü sönecek bir mum gibi kalmış olarak gördüm. Karanlıkları dağıtmak amacıyla Allahu Teala'ya dua ettim, teveccüh ettim lakin zerre kadar karanlık açılmadı. Bunu bir iki kere denedim ama fayda vermedi. Üçüncüde de olmayınca, Ya Rabbi, acaba bende mi bir kusur var bugün diye düşündüm. Tam o esnada kalbime, ey imam, sen bu teveccühlerini dağlara yapmış olsaydın, senin hürmetine ve teveccühünün bereketine dağları yerinden sökerdim. Ama bu adamdan sen bir karanlık açamazsın. Çünkü bunun karanlığı bazı günahları işlediğinden değil, müşrik Hinduların şirk merasimlerine katılmasındandır. Yani onların özel günlerine, gecelerine ve kutlamalarına katılmasındandır. Burada şirk olduğu için senin teveccühün burada sökmez diye nida edildi. O zaman Hindistan'da şirk bayramlarında boyalı, renkli pilavlar pişiriliyor ve herkes birbirine dağıtıyordu. Bu Müslüman adam da onlardan etkilenmiş, aynı günde aynı şekilde pilav pişirip o günü kutlamıştı. İşte bu yüzden iman nuru karardı. İmam-ı Rabbani Kuddise Sürruhu, en sonunda ümidimi kestim ve evime doğru yol aldım. Bir zaman sonra bana komşumun öldüğüne dair haber geldi. Ne yapacağımı düşündüm. Cenazesine gideyim mi, gitmeyeyim mi diye şüphede kaldım. Durum böyle olunca istihare yapmaya karar verdim. O kişi zor da olsa imanını kurtararak öldü. Cenazesine gidebilirsin buyuruldu. Noel'i kutlayacak olan, çam ağaçlarını süsleyen, Noel Baba figürlerini dükkanlarına asan, o gün onların eğlencelerine iştirak eden, görüntülerini izleyen ve bunu kendi zehirlendiği gibi çoluk çocuğuna da kötü örnek olan anne ve babalar, gençler, dikkat edin. Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurdu.
Zulüm yapanlara en ufak bir meyil göstermeyin. Yoksa size ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka velileriniz de yoktur. Sonra yardım da göremezsiniz. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin. Onlar size gelen gerçeği inkar etmişken, onlara sevgi gösteriyorsunuz. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Zira onlar birbirlerinin dostudurlar. İçinizden onları dost tutanlar onlardandır. Şüphesiz zalimler topluluğuna Allah yol göstermez. O Allah size kitapta Allah'ın ayetlerine küfredildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğinizde, onlar bir başka söze geçip dalıncaya dek onlarla oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz diye indirdi. Doğrusu Allah, münafıkların da, kafirlerin de tümünü cehennemde toplayacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim inanç, söz, fiil ve davranışlarıyla bir kavme benzerse, o da onlardandır. Bir gemiyi paylaşan ve bir kısmı üstte, bir kısmı altta bulunan insanları düşünün. Altta bulunanlar, su ihtiyaçlarını karşılamak için gemiyi delmek istediklerinde, üsttekiler buna mani olmazlarsa gemi batar. Hepsi birden boğulur. Eğer mani olurlarsa, hepsi de kurtulur. Kişi ahirette sevdiğiyle beraber olacaktır. Dikkat edin, dikkat ettirin.